Konfederasyonumuzun çok kıymetli yönetim kurulu üyeleri, sendikalarımızın çok kıymetli genel başkanları, genel yönetim kurulu üyeleri, Memur Sen ailesinin saygıdeğer mensupları ve kıymetli basın emekçilerimiz, refah payı talebimizi yineleyeceğimiz basın toplantımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi dört yılının son enflasyon rakamı olan Aralık ayı enflasyonu biraz önce açıklandı. Aralık ayı enflasyonu bir nokta sıfır üç olarak açıklandı. Yıllık enflasyon yüzde kırk dört nokta otuz sekiz, altı aylık Temmuz-Aralık enflasyonu yüzde on beş nokta yetmiş beş ve enflasyon farkı ise beş nokta yirmi üç olarak gerçekleşti. Hakem Kurulu'nun yedinci dönem toplu sözleşmede mutabakatsızlıkla sonuçlanması üzerine Hakem Kurulu'nun verdiği kararla iki bin yirmi beş Ocak ayı için yüzde altı oranında zam kararlaştırılmıştı. Kamu görevlisi emeklilerinin artış oranı bu durumda on bir nokta elli dört olarak gerçekleşmiş gözüküyor. Devletin alacakları için belirlediği yeniden değerleme oranı bir Ocak itibariyle M T V, kamu tesisleri, vergi, harçlar, cezalar için yüzde kırk üç nokta doksan üç. Bununla birlikte bir yıllık süreçte kira artış oranı yüzde elli sekiz nokta elli bir, doğalgaz artış oranı yüzde altmış, akaryakıt ve elektrik yüzde kırkı bulmuş durumda. Raflardaki fiyatlardaki durum da bu anlamda aşağı değil. on iki ayda yumurta yüzde yüz on beş artmış durumda. Pirinç yüzde yüz on, yağ yüzde seksen beş, süt yüzde yetmiş, et yüzde altmış artmış durumda. Maaşlarımız daha artmadan ve elimize geçmeden marketlerde planlı bir şekilde fiyat artışlarının yapıldığını görüyoruz. Emekçi henüz maaşını almadan raflardaki zamma maruz kalmış durumda. iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında yüzde altmış enflasyonun olduğu bir ortamda Hakem Kurulu'nun hayali düşüncelerle belirlediği artışların tek kaybedeni kamu görevlisi ve emeklileridir. Kayıplara göz yumarak, kulaklarımızı kapatarak ya da görmezden gelerek enflasyon sorununu çözemeyiz. Evet, enflasyon hastalığını söküp atmamız gerekiyor. Buna sonuna kadar katılıyor ve destekliyoruz. Enflasyonu azaltmak için sabit gelirleri baskılamak, harcamaları kısıtlamak ya da giderleri daha fazla arttırmak tek çözüm yolu olmamalıdır.
Alım gücümüzü azaltan, refah seviyemizi düşüren ve eşitsizliği artıran enflasyon mu? Yoksa enflasyon karşısında yapılan düşük maaşlar mı? Bu ayrımı doğru şekilde yapmamız gerekiyor. Fiyatlar yukarı yönlü giderken maaşlar alım gücü olarak aşağı yönlü devam ediyor. Değerli basın mensupları, kıymetli kamu görevlisi arkadaşlarım, iki bin yirmi beş yılı için Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini yüzde yirmi bir olarak açıklandı. En iyi ihtimalle gerçekleşme oranı yüzde otuz. Biz toplu sözleşmeyi yaparken iki bin yirmi dört için bekledikleri enflasyon yüzde otuz üçtü. Toplu sözleşme bittiğinde daha hemen güncellediler. Peşinden gerçekleşen rakam şu an ortada. Kamu görevlilerine hakem kurulunun reva gördüğü zam ise iki bin yirmi beş için yüzde altı artı beş. Yani bu, bu zammı kabul etmiyoruz ve yüzde on bir neresi? Yüzde yirmi bir hedeflediklerinde çıkacak olan otuz rakamı belki daha yukarısı. Dolayısıyla arasındaki mesafe bir uçurum. Bu demek oluyor ki yani enflasyon farkıyla maaşlarımız belirlenecek. Yine maaşlarımız enflasyona ezilecek. İstatistikler aldatıyor fakat gerçekler de bu anlamda canımızı acıtıyor. Ülkemizin en önemli kesimi emeği ve alın teri üzerinden gelir elde ederken parası olanların faiz üzerinden yatırım ve katkı yapmadan kazanç elde ettiği bir dönemdeyiz. Kompradorlara istediği fırsatı vermemek gerekiyor. Piyasanın normalleşmesi için devletimizin sunduğu teşvik ve muafiyetleri fırsata çevirerek ekonominin dar boğazını emekçinin küfesine yüklemeye çalışanlara dur demeliyiz. Sabit ücretler için ortaya konulan gerekçenin aynısını sermaye için de göz önünde bulundurulmasını bekliyoruz. Maaşlar bir kat arttı, fiyatlarsa dört kat zamlandı. Bu gerçek ıskalanmaması gerekiyor. iki bin yirmi dört yılında yaşanan senaryonun benzeri iki bin yirmi beş yılında da yaşanmasın. Kamu görevlileri yapay bir kanaatkarlıkla ekonomik sıkıntının içine itilmesin. Hakem kurulunun görmek istemediği, hükümetin görmek istemediği enflasyon gerçeği görülmeli. Ve Memur Sen'in teklifi olan iki bin yirmi beş yılı için birinci döneme yüzde on beş teklif etmiştik. Dolayısıyla yüzde on refah payı demiştik iki yıl için.
Gelinen noktada iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı itibariyle yüzde on beş maaş artışıyla yüzde on da refah payıyla başlanması gerekirdi. Durum bizim tekliflerimizin doğruluğunu ortaya koyuyor. Enflasyon artarken maaşlarımızı adil ve makul seviyede arttırmak gerekiyorken enflasyonu azaltmak için maaşları baskılayalım yanlışında ısrarcı olunmasına anlam veremiyoruz. Değerli basın mensupları, kıymetli kamu görevlileri, maaş artışları kadar sorunlu bir alanda gelirlerimizi eriten, maaş artışlarımızı birkaç ay içerisinde cebimize girmeden geri çeken gelir vergisi adaletsizliğidir. Yıllar içerisinde gelir vergisi matrahlarının adil ve makul seviyede güncellenmemesinin mağduriyetini çalışanlarımız yükleniyorlar. iki bin yirmi beşte birinci dilim vergi matrahı yüz elli sekiz bin T L. İkinci dilim ise üç yüz otuz bin T L olarak uygulanacak. Nisan-Mayıs ayında yüzde yirmilik dilime, Ekim-Kasım ayında da yüzde yirmi yedilik dilime girerek maaşların eriyeceğini öngörüyoruz. Yani bir taraftan fiyatlar artıyor, alım gücümüz azalıyor. Diğer taraftan maaşlarımızdaki kesinti artıyor. Harcanabilir tutarımız azalıyor. Bu paradokstan acilen çıkılması gerekir. Gelir vergisi sistemi adaletli bir şekilde düzenlenmeli ve kamu görevlilerinin bu anlamda gelir vergisi yüzde on beşe sabitlenmelidir. Toplu sözleşme masasında emeklilerle ilgili teklif sunuyoruz. Masanın konusu değil deniliyor. Vergi dilimiyle ilgili teklif sunuyoruz. Kanunun kapsamında değil deniliyor. Piyasa gerçekleri çerçevesinde zam teklif ediyoruz. Uzlaşılamazsa hakem orada deniliyor. Kamu görevlilerinin de kamu görevlileri sendikalarının da dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanunun eksikliklerinden ve yanlışlarından kurtulması gerekiyor. Onun için bu kanun sorunlu, bu toplu sözleşme sistemi sorunlu. Çözüm üretmekten ziyade bu anlamda çözümü öteliyor, adil temsile de imkan tanımıyor diye cümle kurmamızın nedeni bu. sekizinci dönem toplu sözleşmenin bu kanunla tamamlanması, kamu görevlilerinin ve emeklilerinin sorunlarına çözüm üretmesi imkansızdır. Bir ay içerisinde her şeyi çözmeye çalışacağınız bir takvim sıkışıklığında hiçbir şeyi konuşamaz hale geldiğiniz bir durumdan bu kadar sorunu çözmeye çalışmak olağanüstü güç, olağanüstü yetenek gerektiriyor. Bu çok mümkün değil mevcut toplu sözleşme sistemi içerisinde.
Zamanımız, imkanımız, fırsatımız varken gelin bu kanunu acilen değiştirelim. iki bin yirmi beş yılında yeni kanunla, özgürlükçü bakış açısıyla çözüm üreten anlayışla toplu sözleşme masasına oturalım istiyoruz. Aksi takdirde, aksi takdirde yolun sonu yine karanlık gözüküyor bu tablolar ve bu kanunla. Bu süre zarfında toplu sözleşme masasının yükünü hafifletecek şekilde yetkili konfederasyon olarak, Memur-Sen olarak bu anlamda bir kez daha çağrımızı yineliyoruz. Mevcut açıklanan rakamlar gerçekten izah edilebilir değil. Onun için az önce ifade ettiğim gibi iki bin yirmi beş Ocak itibariyle bizim toplu sözleşme masasına getirdiğimiz altı aylık ilk teklif olan yüzde on beş zam ve yüzde on refah payı kısmıyla beraber başlamalı bu Ocak ayı. Onun için memura bir an önce memur emeklisine refah payı verilmeli. Birinci derece üç bin altı yüz ek gösterge talebi, vaadi, toplu sözleşme kararı bir an önce hayata geçmeli. Mühendislik Meslek Kanunu çıkarılmalı. Emeklilere seyyanen ödeme yansıtılmalı. Tasarruf tedbirleriyle engellenen koruyucu giyim kazanımımız bir an önce eksik olarak, eksiksiz olarak uygulanmalı ve tasarruf genelgesinden toplu sözleşme hükümlerine sarkan kısımlar bir an önce çıkarılmalı. Üniversite idari personelinin yer değişikliği düzenlemesi tamamlanmalı. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalı. Kamu personel sisteminin sorunlu alanları bu anlamda düzeltilmek zorundadır. Sorunları zamana bırakarak sosyal maliyet üretilmemeli. Zaman kaybetmeden çözüm ortaya konulmalı ve oturup beraber çözüm masasında buluşmalıyız. Değerli emekçi arkadaşlarım, çok kıymetli basın mensupları, katılım için öncelikle teşekkür ediyorum. yedi Ocak Salı günü Hazine ve Maliye Bakanı'nda, Bakanlığı'nın önünde olacağız. Kayıplarımızın tazmini, toplu sözleşme hükümlerimizin eksiksiz uygulanması ve refah payı talebimizi bir kez daha yineleyeceğiz. Buradan tüm kamu görevlilerine ve kamuoyuna duyuruyor ve davet ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Dokuzuna değinmeyelim mi?
Sorusu olan arkadaşlarımız varsa almak isterim. Buyurun.
Çalışma Bakanı ile bir e, randevu planlıyor musunuz? Onunla görüşecek misiniz? Ve e, sonrasında eğer e, bu refah payı talebinize bir somut bir adım gelmezse, bir yanıt alamazsanız eylemsellik kararınız devam edecek mi? Başka atacağınız adımlar da olacak mı? Teşekkür ederim.
Evet, eyvallah. Öncelikle şunu ifade edeyim. Ee, Çalışma Bakanı'yla defaten bu konuları görüştük ve görüşmeye de devam ediyoruz.
Burada toplu sözleşmede masanın mutabakatsızlıkla sonuçlanmasında maliyenin ortaya koyduğu tavır var. Onun için Maliye Bakanlığı'nın önünde bu mutabakatsızlıkla sonuçlanan toplu sözleşme sonrası hakem kurulu kararıyla devreye giren bu rakamların yetersizliğini ve bu anlamda gelir gider dengesizliğini ifade etmek en doğal hakkımız. Onun için Maliye Bakanlığı'nın önünde olacağız. Ondan sonraki süreci tekrar yetkili organlarımızla tartışarak bir süreç yönetimi yapacağız.